Bugün merhaba arkadaşlar, öncelikle bugün Rocket League oynayacağız arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yanınızdayım. Bu arada arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, şu an ekranınıza geldi ve arabamız bu şekilde arkadaşlar. Rocket League'e bugün başlıyoruz. Bilmeyenler için kendisi online oynanan böyle arabalarla böyle iki takım var. Arabalarla gol atmaya çalıştığınız bir oyun. Kendisi böyle ortada bir top var arkadaşlar. O topla beraber o topu böyle arabalarla ittirmeye çalışıyorsunuz. Haydi bakalım o zaman maça. Ve arkadaşlar 3'ten geriye sayım başladı ve bismillah diyerekten başlıyoruz. Haydi bakalım, Allahu Ekber. Dur dur dur, sakin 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 sakin. Orada arkadaşlar ben Rocket League'i şu an ilk defa bugün sizlerle birlikte deniyorum. Dün sadece arkadaşlar eğitim oynamıştım, temel eğitimi. Bugün ilk maçımı oynuyoruz. Haydi gol! İlk golümüzü atıyoruz bu arada arkadaşlar. Ben bunu çıkartıyorum bu kulaklığı. İlk golümüzü atıyoruz. Çok güzel. Şöyle golün tekrarını izliyoruz. Lan az kalsın var ya, ben dokunuyordum. Haydi bakalım. 3'ten geriye. 3, 2, 1, Allahu Ekber. Lan oğlum tuşları karıştırdım gene. Gene tuşları karıştırdım. Haydi hocam. Haydi hocam gol gelir mi? Haydi hocam gol gelir mi? Geldi mi gol? Lan oğlum lan gol atıyordum lan az kalsın. Tamam hocam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam abi geliyoruz, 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 geliyoruz. Geliyoruz abi. Hocam, hocam var hocam, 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 hocam. Ay, oy, epic save ama. Ulan az kalsın var ya, save kurtarış yapıyordum da. Ulan ya. Golü yedik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle saçmalık bir <laughs> benim yüzümden yemişiz. <laughs> Benim yüzümden yemişiz ya. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar bu benim ilk maçım yani online olarak ilk maçım. Ben çünkü dün sadece eğitim oynadım. Eğer kötü oynasam kusura bakmayın. Haydi hocam. Hayır ya. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Hop. Haydi hocam gol. Gol. Lan oğlum bu nasıl ya? Nasıl abi Eldorado? Bir dakika izlemem lazım bunu. Tamam. Ben buradan vurmuşum. Allah'ım ya. Son anda var ya. Son anda bizim takım arkadaşı dokunmuş. Her neyse. Devam ki. Devam ki. Allah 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 dedi. Allah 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 Allah. Allah Ekber lan, orada büyük bir çarpışma oldu. Top nerede? Top şurada. Top şurada. Hocam. Haydi hocam dalıyoruz oraya. Dur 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 dur. Hop. Allah belanı. Tamam tamam tamam. Tamam devam. Devam. Bir dakika lan. Hoppa. Şöyle oğlum ne oluyor lan? <laughs> Haritanın öbür ucuna uçtuk birader. Hocam. Hocam dikkat. Hocam. Hocam dikkat. Oo, oğlum benim takım arkadaşım beni niye ittiriyor lan? Hadi lan. Hadi lan. Hayır. Hayır tamam. Tamam çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tamam kurtardık. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Koşuyoruz abi. Haydi hocam. Haydi hocam. Tamam güzel. Şöyle ileri ittik topu. Haydi hocam biraz daha ileri. Dokun lan. Lan dokun lan. Haritanın öbür ucuna uçtuk birader. Yes! Oğlum Eldorado James ne kadar gol attı.
3-1 öndeyiz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Abi çok iyi be. Rocket League sardı arkadaşlar. Bu arada serinin devamını istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtin. Ben çok eğleniyorum gerçekten oynarken. <clears throat> Gerçekten arkadaşlar güzel bir oyunmuş. Şöyle Allah Allah Allah. Bu arada arkadaşlar ben önceden Rocket League oynuyordum. Yani şöyle PlayStation'ımda vardı ama çok sık yine oynamıyordum. Şimdi arkadaşlar bilgisayarıma indirdim. Böyle bilgisayarda daha güzel. Kendisi bu arada Epic Games ücretsiz. Bu arada reklam değil, yanlış anlamayın ama Epic Games'e ücretsiz, siz de bu şekilde indirebilirsiniz. Kesinlikle reklam falan değil. Haydi hocam lan Eldorado James bir tane gol salla. La bir tane gol salla. Lan bir tane gol salla. Boş kaleye atıyorduk. Ne güzel. Baksana şuna. Ulan Eldorado James. Ulan. Belçikalı mı bu adam? Galiba. Hocam topa en yakın biziz şu anda. Haydi Allah. Allahu Ekber. Lan oğlum lan. Lan oğlum lan. Lan oğlum lan. Oğlum dikkat lan. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ben hiçbir şey göremedim ki. Allah Allah. Hiçbir şey göremedik ki birader. Baksana. O patlamışlar. Ortada birbirine patlatmışlar da. Topa patlamadan ileri gitmiş. Tövbe yarabbim ya. Ne saçma olaylar oluyor ya. Allah! Lan oğlum lan. Oğlum. Bir dakika, bu arada ben diğer tuşları falan deneyeceğim. He, bu kamera sadece topa odaklanıyor space'e basarsan. Hayır. Tamam yedik ya. Ya şaka gibi yedik. Oğlum 4-3 oldu lan. Bu arada arkadaşlar top kamerası bence şu anda daha iyi şu anlık. Yani hem topun nerede olduğunu falan görebiliyorsunuz. Daha iyi bence top kamerası. <laughs> Baksanıza orada kalmışım. Bu arada arkadaşlar You benim. Yani You yazıyor ya. Ama normalde ismim You değil. Hani sen olarak gösteriyor. O benim yani. Haydi bismillah. Bakın böyle daha iyi arkadaşlar. Direkt topu görebiliyorsunuz. Ona göre müdahale edebiliyorsunuz arkadaşlar. Dön lan, dön lan, dön. Tamam tamam. Hocam, hocam yemeyin lan onu. Yeme lan onu. Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam devam. Allah belanı. Oğlum ben uçtum yine ya. Allah koşuyorum topa. Oğlum siz hayırdır lan gol atmaya çalışıyorsunuz. Oğlum dikkat. Oğlum ben nereye çıktım? <laughs> Ben nereye çıktım lan? Dünyanın öbür... Oo patladı mı? Patlama oldu orada arkadaşlar. Arabayı patlattılar. Hocam aşağı iniyor araba. Araba diyorum lan, top. Hocam. Oğlum bir turbomuz yok mu ya? Shift'e basınca da turbo oluyor galiba. Hadi lan. Tamam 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 devam. Devam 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 devam. Hadi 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 hadi. Allah Allah belanı senin ya. Allah belanı senin ya. Allah belanı ya. Ulan ya, ulan ya. Bu arada şifle de koşu yapılabiliyormuş arkadaşlar. Şifle yaparsak daha iyi olur. Hop hop. Ulan oğlum. Ah. Dur lan, şifle yapılmıyormuş. Allah. Allahu Ekber. Oğlum lan bir topa değeyim la. Hop. Lan oğlum altından geçti top. Benim arkadaşlar bu oyunu birazcık video dışında da öğrenmem lazım ya.
Koş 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 koş. Bu arada şifre yapılmıyormuş. Bir saniye. Hop. Tamam tamam hocam, kafa kafaya çarpıştık ama topu kurtardık en azından. Hayır hocam. Lan oğlum ya, şu turbo bitiyor ya, o çok sıkıntı. Turbo bitiyor ya, o çok sıkıntı. Allah belanı. Ya şaka gibi ya. Adamlar 4-4 yaptı birader. Elim acıdı. <laughs> Adamlar 4-4 yaptı ya. Tamam hocam tamam, alacağız. Golü izleyemedik bu arada. Abi şu kalın arabalar var ya, onlardan da gerçi şey ya. Arkadaşlar onun da bir kategorisi vardır. Atıyorum benim şu an oynadığım arabayı oynamak biraz daha profesyonellik gerektiriyordur falan. Ya da yani örnek veriyorum. Yani atıyorum kalın büyük böyle Doblo'ya benzer arabaları oynamak biraz daha defans işidir. Biraz daha defans işidir arkadaşlar. Yani onun bu arada bilenler varsa yorumlarda belirsin. Çünkü benim de biraz oyunu öğrenmem lazım size iyi oyun çıkartabilmek için. Hayır, hayır, son dakika golü yemeyelim. Son dakika golü yemeyelim işte. Rocket League bu yüzden çok sinir bir oyun. Rocket League çok sinir bir oyun bu yüzden. Rocket League bu yüzden çok sinir bir oyun. Ağzına tüküreyim ya. Rocket League çok sinir oyun abi bu yüzden. Bak işte yedik. Hocam ben o zaman odaklanıyorum. Odaklanabildiğim kadar odaklanıyorum. Allah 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 Allah. Oğlum. Allah Allah. Tamam. Sıkıntı yok. Oğlum. Allah Allah. Al işte. İşte Rocket League bu da kanser edici bir oyun. Tövbe yarabbim ya, Allah korusun ama yani sinir edici bir oyun ya. Çok sinir edici bir oyun ya. Çok sinir bir oyun. Hocam ama 40 saniyede çok hızlı turbo mega hız açarsak çevirime anasını satacağım ama artık ya. Tövbe tövbe. Allah. Tamam dikkat. Tamam abi koşun. Bari bir tane gol atalım lan. 30 saniye kaldı. 30 seconds remaining. 30 saniye kaldı. Allah belanı. Tamam tamam. Dur dur bakayım. Oğlum top nereye gidiyor? Allah Allah. Tamam. Hadi lan. Hadi lan. Helal helal. Hadi hadi hadi. Hadi bir gol kaldı. Bir gol kaldı. Bir gol kaldı. Haydi bir gol. Haydi bir gol aslanlarım. Haydi bir gol aslanlarım. Haydi bir gol aslanlarım. Haydi bir gol aslanlarım. Haydi. Haydi. Haydi bir gol. Haydi bir gol. Haydi. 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 Yallah! Hadi! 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 Gol! Brocango Scorers. Yes, attım be. <coughs> Attım be. Yes. Boom. Patlatıyoruz her yeri. Haydi hocam, son bir gol. Haydi hocam. Allahu Ekber. Oğlum çok iyiydik. Çok iyiydim. Güzel. Güzel, şansa bala vallahi attık ya, bir tane, sesim kısıldı. Şansa bala attık bir tane. Lan oğlum hocam nerede uzatmalara götürdün? Hay nefessiz kaldım. Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim, nefessiz kaldım. Tamam tamam, dikkat. Helal. Hadi. Haydi hocam. Haydi. Haydi. Tamam. Hop. Allah. Tamam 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 tamam, devam. Devam ya. Haydi hocam. Ah be ulan. Şansa bala bir gelse var ya. Tamam. Son anda vallahi uzatmalara götürdüm maçı ya. Haydi hocam. Haydi hocam. Lan oğlum bir salsanız ya. Ulan bir salsanız. Hadi lan. Tamam. Ulan bir salsanız, bir dokunsan var ya. Arabanın tekeri mi gitmiş lan? Yok, gitmemiş. Tamam. Haydi hocam. Uy. Bir dakika. Hoppa. Ananı. Ah be. Tamam. Dön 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 dön. Gol Eldrado James. Helal. Atıyoruz arkadaşlar. Eldrado yine atıyor. Şöyle. Uy, şansa bala var ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Taba basarak böyle yes! Mavi takım kazanıyor. Brocango 85 tane araba jumput falan fistan diyor. Herhangi bir butona basarak devam edin. Hemen abi kuşanalım şunu da. Güzel. Bir golüm var, bir asistim var. Bir tane şutum var, o da gol zaten. Neyse arkadaşlar, böyle bu kadar olsun. Daha fazla da Rocket League videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olun ve yorumlarda belirtin. Hoşçakalın. Bay bay.